Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün pilav yapıyorum. Şöyle bir çay bardağı dolusu. Şu kadar eksik bir yağım var. Bir çay bardağı tel şehriyem var. iki su bardağı da pirincim var. Yağımızı tencereye alarak başlıyoruz. Yağım kızınca şehriyeleri ilave yapacağım. Kavuracağım. Yağımı kızdırdım. Şehriyelerimi ilave yapıyorum. Rengi dönene kadar kavuruyorum. Bu arada tuzunu da ilave yapıyorum. İkisini birlikte kavuruyorum. Şehriyelerimin rengi döndü. Üzerine yıkanmış pirinçlerimi ilave ediyorum. Şöyle bir dakika falan, bir iki dakika kavuruyorum. Pirinçlerimi de kavurdum. iki bardak pirinç kullanmıştım. dört bardak da su ilave ediyorum. Her bir bardağa iki bardak su olacak şekilde.
Suyunu ilave ettim. Şöyle e, güzel bir şekilde kaynayacak. E, altı açık yoğun bir şekilde harlı ateşte. Bir üç dört dakika öyle kaynadıktan sonra altını kısacağız. Kısık ateşte kaynatacağız. Pilavım pişti. Suyunu çekti. Dinlenmesi için şöyle bir şöyle bakalım. Ağzını kapatacağım ve dinlenmeye bırakacağım biraz. Pilavım demlendi. Servise hazır.